Yekta Bey?
Sıkıntı mı var? Sen okuldan ayrıldıktan sonra Kaan'la görüşmeye devam ettin mi?
Evet.
Benden gizli.
Sorun olabileceğini düşünmedim. Sonuçta Kaan'ı bir ara bana emanet etmiştiniz.
O kaşıntı tozu mudur, ne zıkkımsa. Sen mi gönderdin?
Arkadaşları dalga geçiyordu. Ben üzülmesin diye gönderdim.
Vaktinde müdahale etmeseydim siciline işlenecekti. Ailemle ilgili tek söz sahibi olan kişi benim. Sakın bunu unutma. Sakın sınırı aşma. Kaan'la da görüşme.
Buyurun, Yekta Bey'in vukuatlı nüfus kaydı.
Tamam, teşekkürler.
Oğlumun ameliyatındaki yardımlarını asla unutmayacağım. Kendisine selam ve saygılarımı iletin.
Tabii ki iletirim, sağ ol. İyi günler.
İyi günler.
Kardeşi Yılmaz Yiğit.
Anne. Sana bir mektup göndereceğim. Yo yo anne. Hayır ben getiremem. Ya işim var. Bak sakın açmayasın ha. Ya boş ver sen şimdi içinde ne yazdığını. Sakın açma. Kimseye de verme. Tamam. Hadi hadi kal sağlıcakla. Hadi.
Hastalarınıza her zaman açık olduğunuzu söylemiştiniz.
Her zaman.
Bu ameliyattan sağ çıkamayabilirim, değil mi?
Her operasyon küçük ya da büyük bir risk taşır. Sana şu kadarını söyleyebilirim. Bu zamana kadar ameliyathanemde hiçbir hastayı kaybetmedim. Ama risk var.
Bunu duymak da güzel.
Sana söylediğim mektubu yazdın mı?
Evet.
Uyandıktan sonra hafızanda hiçbir kayıp yoksa bu mektubu sana geri vereceğim.
Ya onu hatırlamazsam? Çok korkuyorum. O zaman nasıl devam ederiz?
Aşk her zaman kendi yolunu bulur.
Güvenli ellerdesin, merak etme.
Teşekkür ederim.
Hastanızı bir saat içinde almaya geleceklerdir.